Counter Strike 2'de mental oyun gerçekten çok önemli. Rakibinin kafasına girmeyi başaran oyuncular daha fazla kill alır, daha çok maç kazanır ve daha hızlı rank atlar. Bu videoda rakibinin aklını karıştırmak için Counter Strike 2'de kullanabileceğin 8 farklı mental taktiği göstereceğim. Sahte seslerden post plant, zafer garantili stratejilere, rakibin arkasına bile bakmadan öldürmeye kadar birçok teknik var. Ayrıca sahte satın alma taktiği gibi bozuk yöntemler de var. İlk olarak sahte seslerle rakibin kafasını karıştır. Burada klasik fake reload değil, çok daha spesifik bir şeyden bahsediyorum. Diyelim ki B Apps tarafındasın. Round ister pistol ister silah roundu olsun. Buradaki sesler CT'lere B'ye geliyoruz mesajını verebilir. Mesela 1-2 adım koş, sonra dur, sadece küçük bir step bırak. Silahını yere at, rakip aa yanlışlıkla silah düştü diyecek. Bir de üstüne bomba atarsan özellikle cat oyuncusu B rush geliyor diye hemen rotate atar. Bu da A tarafındaki oyuncuların işini kolaylaştırır. Çünkü rotate gecikir. Arkadaşlar, size hızlıca Case Planet'ten bahsedeceğim. CS2 kasası açabileceğiniz en iyi sitelerden biri ve bakın şu şekilde direkt kasayı açıp çıkan skin'i görebiliyorsunuz. Bayağı keyifli. Siteye benim linkimle kaydolduğunuzda 3 ücretsiz skin alıyorsunuz ve sonrasında her gün bir tane daha ücretsiz hediye geliyor. Hiçbir şekilde para yatırmanıza gerek yok. Para yatırmak isterseniz de her yüklemede %10 ekstra bakiye geliyor ve bunun yanında bir sürü ücretsiz bonus kasası veriyorlar. Buna ek olarak Burak CS koduyla bedava bonuslar kazanabiliyorsunuz. Mesela sadece 50 dolar yatırınca 10 tane ücretsiz kasa açabiliyorsunuz. Üstüne bir de para yatırmadan katılabileceğiniz birçok çekiliş bulunuyor. Linkimiz açıklamada, kesinlikle bir göz atmayı unutmayın. 2. Post plant'te rakibi dumanın içinde avla. 1v1 clutch senaryosunda bombayı default'a kurdun. Ama rakibin nerede bilmiyorsun. Çoğu oyuncu dumanı atıp direkt çözmeye başlıyor. Büyük hata. Doğru olan bombaya smoke at, fake defuse yap, sonra smoke'un çevresinde oyna. CT bunu duyunca spam yapacak. Sen de dumanın içinden çıkıp bedava kill alacaksın. 3. Takım arkadaşın flank atıyorsa dikkati sen çek. Diyelim ki triple'dasın ve rakip seni gördü. Tetris'te ve Apex'te düşman var. Üstüne bir de takım arkadaşın top mid'den flank atıyor. Şimdi senin yapman gereken şey saklanmak değil, aksine dikkat çekmek. Sanki fightlıyormuşsun gibi ses çıkar. Bu sayede düşman odaklanmayı senin üzerine alır. Arkadaşın arkadan gelip kolayca kill alabilir. 4. Joker pozisyonlarla rakibini sırtından yakala. Pro terminolojisinde Joker denilen bir olay var. Bu rakibin beklemediği şekilde pozisyon değiştirmek demek. Mesela sürekli cat oynarken bir round spawn'dan direkt A tarafına ninja ya da sandviçe geç. T'ler A'ya execute atarken seni orada beklemiyor olacaklar. Onlar A oyuncusunu düşürünce site temiz sanacaklar. Sen de bir anda çıkıp iki bedava kill alacaksın. 5. Furya Buy. Furya Buy ile ekonomide rakibi şaşırt. Bu taktik CT'lerin seni eco sandığı roundlarda beklenmedik şekilde full buy yapman demek. Mesela herkesin parası az, rakip bunlar eco diye düşünüyor. Ama sen 2 AK dropluyorsun, geri kalanı Galil ve Tec-9 armor yapıyor. CT'ler pasif oynamaya başlıyor çünkü eco bekliyorlar. Bu sırada senin rifler'ların iş yapıyor. 6.
Decoy ile sahte satın alma gösterisi yap. AK al, decoy at, sonra geri sat. Rakip seni AK'li sandığı için round boyunca temkinli oynayacak. CT sen AWP alıp window'a at, sonra sat. T'ler window'da AWP var sanıyor ama aslında yok. Büyük kafa karışıklığı. 7. Seride oynayan oyunculara karşı tedbirli ol. Rakipten biri donk moduna girdiyse ve sürekli kill alıyorsa agresif oynamaya başlayacaktır. Connector oyuncusu bir önceki round parladıysa bir sonraki roundda ekstra dikkatli ol. Mid'e çıkmadan önce window artı top mid'e smoke at. Kana double bomba ve cat'e flash gönder. Böylece onun agresifliğini cezalandırabilirsin. 8. Setup'ları flash'la anlamak. Bazı oyuncular gateway flash atar. Flash atar, hiçbir şey yapmadan geri çekilir. Ama sen bu hareketi taklit ederek onları kandırabilirsin. Ramp tarafına bir flash at, CT'de setup varsa AWP'ci sıkacak. İkinci adam da baitlemeye çalışacak. Bu bilgiyi kullanarak ramp setup'ını çözebilirsin. Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.